Sevgili hemşehrilerim, öyle bir gün ki bugün Türk milletinin esareti kabullenmeyeceğini, en zor koşullarda bile olsa bağımsızlık için sonuna kadar azimle mücadele edeceğini tüm dünyaya gösterdiğimiz şanlı tarihimizin altın sayfalarından biri. Sadece on dokuz Mayıs dediğimizde bile tek başına tüylerimizi diken diken eden, bizi onurlandıran, gururlandıran, heyecanlandıran bir gün. Böylesine önemli bir tarihi her yıl yeniden aynı coşkulu duygularla yaşamak ve genç nesillerimize aktarmak da bizim boynumuzun borcu. Binbir zorlukla kazanılan milli mücadele yolunun en önemli kilometre taşıdır on dokuz Mayıs. Paramparça olmuş Osmanlı İmparatorluğu'nda manda sevdalılarının heveslerinin kursağında kalacağı yolun başlangıcı olan gündür on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz bu tarihte dokuzuncu Ordu Müfettişi Mustafa Kemal'in Bandırma Vapuru ile yapılan yolculuk sonrası Samsun'a ulaşması Kurtuluş Savaşı'nın fiili başlangıcıdır. Böylesine önemli bir günü birkaç cümleye sığdırmak tabii ki çok zor. Ama içimizdeki vatan sevgisini zaman zaman birkaç cümlede de çok iyi anlatabiliyoruz. Ya bağımsızlık ya ölüm. Hepimiz bir şekilde bu cümleyi duyduk, söyledik, aktardık. Bir kez de bugün ben yeniden söylemek ve tüm dünyaya yeniden haykırmak istiyorum. Ya bağımsızlık ya ölüm. Üzerine kitaplar yazılan bu parola, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlığımız için tüm dünyaya karşı duruşunu, kendisine inanan ve destek veren vatanseverlerle birlikte tüm olumsuzluklara karşı yılmadan inançla, azimle mücadelesini en iyi şekilde anlatır. Ne mutlu bize ki bu mücadelenin onurunu, gururunu özgür bir şekilde bu güzel vatanımızda birlikte paylaşabiliyoruz. Sözlerimi büyük önderimizin, atamızın şu cümleleriyle sonlandırıyorum. Gençler, cesaretinizi arttıran ve sürdüren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfanla insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek, yaşatacak olan sizsiniz. Saygılarımla.